Bu yavrularımız bu temiz kalpleriyle, temiz dimalarıyla burada kendilerini yaratan, kendilerini yaşatan, bizlere çeşitli nimetler lütfeden Allah'ımızı öğrenecekler. Yine onun güzelliklerini, ayetlerini bizlere ulaştıran Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyacaklar.
Hayırlı kıl işimi, sevdir bana Kur'an-ı Kerim'i, aç kalbimi genişlet gönlümü, sevgiyle doldur benim özümü, amin.
Amin.
Akıl, fikir, doğruluk, iyi huylar ver bana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim, okulumuza gidelim. Bu nimeti veren Allah'ıma şükürler olsun.
Eyvallah, tebrik ediyoruz, alkış. Evet. Güzel hizmetlerde bulunmayı nasip eylesin. Yavrularımızın İslam'a hadim eylesin inşallah. Hadi bismillah. Hadi bakalım.
Şey vardı ha. Burada ders sınıfımız hocam. Duvarlarımızı hem Kur'an-ı Kerim harfleriyle hem kelimelerle top havuzu var. Burası hocam yemekhanemiz. Burada yemeklerini yiyoruz. İçeride hocam mutfağımız var. Güzel mutfak planlandı.
Hayırlı kıl işimi, sevdir bana Kur'an-ı Kerim'i, aç kalbimi genişlet kendimi, sevgiyle doldur benim özümü.
Evet, arkadaşımızı tebrik ediyoruz, alkışlıyoruz. Evet. Tabi burası sınıf ortamı olduğu için daha rahatız değil mi? Sen de okumak istiyorsun.